Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, tabii e, Denizli'de çalışmış olmuş olmam ve burada bu güzel insanlarla birlikte yaşadığımız geçen sezon kümede kalmasındaki yaptığım yardım ve sonrasında da zaten ayrılmıştık. Ve o yüzden de bugün itibariyle düşmüş olmalarından dolayı e, üzüntülerimi belirtmek isterim. Düğünü, e, cenaze evinde düğün olmaz. Evet, belki biz kümede kaldık. Sezon başında baktığımızda Rizespor'la Denizlispor'un aynı göreve geldiğim günde Rizespor'un daha çok düştüğüne inanıyor, Denizlispor'un da kurtarma ümidi vardı. Ama bugün takımın üzerindeki bu mutsuzluk, düşme psikolojisi olan mutsuzluk psikolojisini gerek antrenman yönüyle, gerek bir psikolog gibi, gerekse taktik ve sistemlerimizle üstesinden gelerek bu yürekli futbolcu kardeşlerimle beraber başardık. O yüzden futbolcularımın başarısından dolayı hepsini tek tek tebrik ediyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Başta Sayın Başkanım Hasan Kartal olmak üzere yönetim kurulumuz, hep birlikte taraftarımız bir ruh olduk, bir birlik olduk, dua yaptık, birlikte de kenetlendik ve bugün itibariyle kırk beş puan alarak büyük bir çoğunluğunu geçtiğimiz bu ligde çok zor olan e, kümede kalma işini başarmış olduk. O yüzden de Rizespor camiasını tebrik ediyorum. Yeni sezonda daha değişik ve daha iyi hedefler için yeni planlama inşallah yapacağız. Denizlispor'umuzun da inşallah tez zamanda tekrar bu hak ettiği bu lige, Avrupalarda destan yazdığı yıllara dönmesi dileğiyle hepsine sevgi ve selamlarımı iletiyorum.